Sınır anahtarı ile start stop nasıl yapılır? Şimdi biz sınır anahtarı ile bu olayı yapacağız. Yani paleti çektireceğiz. Sınır anahtarının birisi start, birisi start gö-, stop görevi yapacak. Devre şemamız var. Yine aşırı akım rölesi kullanabiliriz. Stopumuz var, start butonu var. Yani manuelde kontrol edeceğiz. Normal yine otomatik e, sınır anahtarlarda aç kapa yapacak. Start'ın çıkışı sınır anahtarı birin kapalı kontağına, sınır anahtarı birin kapalı kontağının çıkışı M kontaktörünün A bir faz bobin bacağına gidecek. Buradan bir faz alıp stop butonuna giriyorum. Stop'un çıkışını start'a giriyorum. Yani bu kırmızı start, yeşil stop. Stop'a girdim, işte start'a girdim. Start'ın çıkışını sınır anahtarı birin, örneğin bu bir olsun, bu da iki olsun. Sınır anahtarı birin ee, kapalı kontağına gireceğim. Evet, start'ın çıkışını alıyorum. Buradan kapalı kontağına giriyorum. Tekrar sınır anahtarının kapalı kontağının çıkışını M birin A bir faz bobin bacağına gidecek şekilde bağlamam gerekiyor. Bu yetişir mi? Yetişir galiba. Kapalı kontağının çıkışından bir ek alıyorum. Bunu da yine kontaktörümün A birine gidiyorum. Yani şunu da yapabilirim ben. Yani buradaki e, A ikiyi de faz olarak kullanabilirim. Faz olarak A ikiyi kullanalım. Buradan sınır anahtarının e, stop'un çıkışından veya start'ın girişinden bir ek alıyorum. Sınır anahtarı ikinin kapalı kontağına buradan giriş yapacağım. Çıkışını M'nin açık kontağına, M'nin açık kontağının çıkışında M'nin yine bobin bacağına ver. Stop'un çıkışından bir ek aldım. Stop'un çıkışından aldığım eki buradan alıyorum. Sınır anahtarı ikinin kapalı kontağına, yani bu kısma giriyorum. Kapalı kontağına girdim. Kapalı kontağının çıkışını yine buradan, pardon, A bir burayı yapmıştık.
Yine buradan kontaktörümüzün bobin bacağına, faz bobin bacağına gidiyorum. Şimdi sınır anahtarı ikinin kapalı kontağının çıkışı veya M'nin açık kontağının girişi. Pardon, pardon. Burada bir küçük bir eksiklik yaptık. M'nin açık kontağına giriş yapmadık. Bu kabloya A ikiye girmeden önce buradan kontaktörümüzün açık kontağına giriş yapmam gerekiyor. Açık kontağının çıkışını benim e, kontaktörün A ikisine vermem gerekiyor. Küçük bir eksiklik oldu. Evet, bu şekilde. Açık kontağının çıkışını M'nin tekrar A iki faz bobin bacağına verdim. Şimdi buradan e, M kontaktörünün girişinden bir ek alıp e, sınır anahtarı ikinin yani buyu da açık kontağına giriş yapacağım. Çıkışını da tekrar M'nin A ikisine vereceğim. Küçük bir düzeltme yapıyorum. Buradaki sınır anahtarı bir. birin açık kontağı. Az önce biz ikiye girdik. Sistem çalışmadı. Sınır anahtarı ikinin kapalı kontağının çıkışını e, sınır anahtarı birin açık kontağına gireceğiz. Ondan sonra M'nin bobin bacağına gideceğiz. Bura, buradaki küçük bir hatayı düzeltelim. Buradan sınır anahtarının ikisinin kapalı kontağının çıkışını alıyorum. Sınır anahtarı birin açık kontağına giriş yapıyorum. Çıkışını kontaktörün A ikisine gideceğim. Şu kablo kontaktörün A ikisine giden kablo. Tekrar buradan yine bir çıkış alıyorum. Galiba oldu sistem. Bu arada buradan da hani e, kontaktörün güç devresindeki nötrden A bire nötr verdim. Hani şu nötr. Bunu hani buradan da verseniz bir şey fark etmez. Buradan da verseniz bir şey fark etmez. Çünkü güç e, nötr hani kesintisiz bir şekilde buraya da gidiyor. Her iki tarafta var. Kafanız karışmasın. Hani bazen <laughs> diyorum ya nötrü diyorum. Buradan da verebilirsiniz. Buradan da verebilirsiniz diyorum. Arkadaş tepki gösteriyor. Abi diyor işte niye öyle dedin işte diyor. Benim kafam karıştı diyor. Hani bunu da arkadaşlar mantığını anlayın diye anlatıyorum. Bunda da kafanız karışıyorsa zaten hani bir şey yapamazsınız. Öğrenemezsiniz hani bunu. Şimdi biz e, kontaktörümüzü hem manuel kontrol edebileceğiz. Bu şekilde. Hem de yani ben sınır anahtarımla start stop yapabileceğim. Yani bir cisim buna dokunduğunda start yapacak. Tekrar cisim buna dokunduğunda stop yapacak. Yani mantık bu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarınızı bekliyoruz. Olumlu veya olumsuz. Teşekkürler.